Hamdi Met- Metin Tok'u bağla bana. Metin Tok'u bağla bana. Oh be, armut piş ağzıma düş. Metin Tok'u bağla deyince kay yana. Yok öyle şey, buraya bağla Metin Tok'u. Bağla buraya Metin Tok'u. Buraya bağla Metin Tok'u. Bağla, bağla buraya. Buraya mı bağladın? He, bekle oraya. Bağla burama Metin Tok. Burama bağla bakayım Metin Tok'u benim. Bağla benim. Bendime bağla. Bendime bağla Metin Tok'u. Bağladın mı? Burada mı Metin? Burada mı Metin? Burada mı şimdi? Metinciğim iyi akşamlar. Nerede bu Hamdi bu? Afrika Kupası'nda mı? Afrika Kupası'nda mı? Metin bitti Afrika Kupası. Sen niye gittin Metin Afrika Kupası'na? Metin niye gidiyorsun Afrika Kupası'na? Bana bir sen ne işin var senin orada Metin be? Aman be Metin ya, aman be.
Bow, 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 bow.
Al bunu buramdan Hamdi buraya. Çok rahatsızmış. Ne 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 ne?
Kimselerin gelmediği, gelip de, gelip de belki de göremediği, görüp de belki de, belki de ulaşamadığı yerdeyiz.
Al bunu buraya. Aldım bunu buraya. Oh be.
Afrika Kupası'ndayız bu hafta. Evet, etraf zenci. E, ne çıkacak bu sonuçtan? Vallahi biz de bilmiyoruz. Ama kendimizi kolluyoruz. Etrafta o kadar fazla insan var ki. Hepsi kıvır kıvır saçlı, uzun, adeleli ve damarlı. Ama ne olacağı bilinmez. İnsan bu. Nereye gideceği belli olmaz. Afrika Kupası'nı gezerken küçük Song'a rastladık. Küçük Song, Kamerun takımının kaptanı. Bir göz odasında elinde at kuyruğundan yapılmış çalgısıyla kemani çalıyordu. Annesi Buruk. Oğlu Türkiye'de top koşturuyordu. Annesi de Fransa'da top koşturuyormuş. Onu öğrendik sohbetimizden. Şimdi kendisiyle konuşacağız. Merhaba küçük Song. Okula gidiyor musun?
Evet.
Kaça gidiyorsun peki?
Sekiz.
Peki. Bizim, bizim arkadaşlarımız için, gönülleri, gönül gözleri açık olanlar için, bize belki de umarsız çocukluğundan kopan bir seda, bir name söylersin ha. Ne dersin küçük Song? Var mısın? Var mısın buna?
Tabii. Hello Africa, tell me how you doing? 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 Hello Africa, tell me how you doing?
Allah'ın sopası yok ki gökten indirsin. Geldin mi sözüme sürüne sürüne. Vallahi sormuş ki devam etmişsin. Bana ne, bana ne, bana ne. Yeni yeni sevdalar çiçeği misin? Bana ne, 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 bana ne. Su gökten indirsin bahane, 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 bana ne, bana ne, bana ne? Deli deli yeni yeni sevdalar çiçeğim misin? Bana ne, bana ne, bana ne, bana ne? Hayatımda biri var mı merak etmişsin. Al bakalım burada. Bana ne, bana ne, bana ne? Bana bağırıyor musun?
İşte tokat gibi bir cevap. Bir umarsız çocuk çığlığı. Neredeyiz biz? Ne yapmaktayız?
Allah Allah, Allah Allah, Allah Allah, Allah Allah, Allah Allah.
Çuvaldızı biraz da kendimize batıralım. İyi akşamlar dilerim.
Bıktım illa al bu metni buradan, al, al bu metni buradan Hamdi. Al bu metni buradan Hamdi. Hamdi. Al bu metni buradan Hamdi. Sevgili izleyenler, gün geçmiyor ki Hamdi'cim sana Hımidi dediğim için özür dilerim. Bir an kendimi kaybettim. Afrika Kupası'nda seni de Afrikalı futbolcu zannettim. Igua, şey, Guatemalalı Hımidi vardı. Ondan zannettim Hamdiciğim. Kusuruma bakma. Evet. Sevgili izleyenler, gün geçmiyor ki bir garipliğimiz daha yaşanmasın diyor ve yine değişik garipliklerle gelecek hafta karşınızda olmak üzere hepinize gönül çelen diyorum. Gönül çelen, gönül çelen. Yak aham bir ışığımı buradan. Tam beylik cümle edince ışığı.